Takılmadan en hızlı istediğimiz yere gidebildiğimiz ulaşım aracı.
Başka bir sebebi yok diyorsun yani.
Yani bence öyle. Ve özgür hissediyor insan motor kullanırken kendini. Özellikle de altında büyük bir makine varsa hani hızlı giderken çok farklı bir duyguya sahip oluyorsun.
Ben hep şunu söylerim. Şurada bir motosiklet var. Orada duruyor.
Evet.
O motosiklete kimse binmediği sürece asla tehlikeli değil.
Değil.
Birisi bindiği zaman tehlikeli oluyor. Ama o birisi gerçekten kurallara uymayan kişi ise o zaman tehlikeli oluyor.
Yani kurallara uyduğu sürece ve özellikle de arabalar da biraz daha dikkatli olduğu sürece hiçbir korkulacak bir şey yok.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Soru sormak istiyorum ya. Şimdi abi siz bizden yaşça büyüksünüz.
Evet.
Biz de sosyal böyle bir video çekmeye çalışıyoruz. Şimdi büyüklerimiz hep der ki iki teker şeytan icadı.
Evet.
Evladım binme. Aman ölürsün, aman düşersin, aman öl.
Evet. Yanlış. Yanlış.
Yanlış.
Yanlış.
Amca siz bize mi karşı, yani evladına karşı olunca ama bunu doğru diyorsunuz.
Değil şimdi iki teker şeytan evladı olur mu kardeşim? Niye olsun?
Niye o zaman bizi böyle yanıltıyorlar?
Bilmiyorum artık. Öyle ben öyle şeylere karşıyım ben. Öyle şeylere karşıyım ben.
Yani motosiklet kullanmak ya da bisiklet kullanmak.
<laughs> Gayet normal. Ben kendim de kullandım. Kullanıyorum da. Motosiklet değil ama geçtiğimde ben de kullandım. Şimdi gayet de ben devamlı bisiklet sürüyorum. Kullanıyorum.
Peki motosiklet kullanıcılarıyla araç kullanıcılarına böyle ufak bir mesaj verebilir misiniz?
Şimdi dikkatli olmalarını istiyorum ben iki tarafında. Bilhassa tabii ki motor kullanıcıları da, araç kullanıcıları da. Bazen böyle trafikte, kurallarda aykırı hareket ediyorlar. Tehlikeler yaratılıyor. Yazık oluyor kaza olduğu zaman da.
Dikkat edildiği sürece bir problem yok değil mi abi?
Olmaz diyorum, evet. Benim çocuklarım ikisi de motosikletleri var.
Çok teşekkür ederim abi.
İkisi de yani hız motorları kullanıyorlar. Ben her zaman söylüyorum, dikkatli olun.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Çok sağ ol abi.
Rica ediyorum. Rica ediyorum. İyi günler, iyi akşamlar.
Sağ olasın abi. Arkadaşlar bir soru sorabilir miyim? Sadece bir soru.
Evet.
Olur mu?
Tamam, bir tane.
Yani bir tanecik. Sadece bir tanecik.
Tamam. Evet.
O da hani yaş skalamız hemen hemen tuttuğu için. Şimdi dışarıda motosiklet kullanan insanlar çok fazla var. Motosiklet kullananlar için genelde hep tehlike saçıyor diyorlar. Peki bununla alakalı sizin düşünceniz nedir?
Yani gerçekten de öyle. Evet, motosiklet sıkıntılı.
Motosiklete karşı mıyız? Öyle mi hissediyorum şu an?
Değiliz tabii ki. Kurallara uygun bir şekilde kullanılırsa bir sıkıntı yok.
Hiç kullandınız mı?
Sadece kullanmadım, bindim yani.
Bir kere bindiniz.
Evet. Ya birkaç defa bindim.
Birkaç kere falan.
Hı hı.
Devamı niye gelmedi? Korkudan dolayı mı yoksa farklı sebepten dolayı mı?
Yok, saçım bozuluyor. <laughs> O yüzden yani çok rüzgar estirince tamam kask taksam da yine de bir şekilde beni rahatsız ediyor.
<laughs> Kask takmıyor musunuz?
Sevmiyorum yani.
Anladım. Havan bozulmasın.
Evet, havam bozulmasın.
O yüzden de bilmiyorum diyorsunuz.
<laughs> Aynen, aynen.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Hoşçakalın.
Özür dilerim. Ufak bir soru sorabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Ne gibi soru?
Bir büyüklerimiz olarak size bir şey danışmak istiyoruz. Şimdi dışarıda motosiklet kullanan gençlerimiz çok fazla var. Siz bir baba olarak motosiklet kullanıcısı olsa bir evladınız, buna karşı mı çıkarsınız, çıkmaz mısınız? Ya da motosiklet kullanacak olsa ne dersiniz?
Karşı çıkarım.
Karşı çıkarsınız.
Neden?
Ben çıkmam.
Ama şimdi neden karşı çıkarım?
Çünkü gençliğin şu andaki verdiği bir şeydir bu. Heves mi diyeyim artık? Ne diyeyim yani bilmiyorum. Hani ben çıkmam da ama düzgün kullan yani.
Heh, şimdi oldu.
Ha.
Doğru cevap. Şimdi
Yani mesela
Düzgün kullanıldığı sürece,
burnunu kaldırıp da böyle böyle giderse, önünü kaldırıp da böyle giderse karşıyım.
ha, düzgün kullandığı sürece istesin motor alayım yani. Düzgün kullandığı sürece. Yolda giderken affedersin sağda solda bilmem teker üstünde gittim olmaz o iş.
ya genelde hep çünkü büyüklerimiz şey der, motosiklet işte şeytan icadıdır.
Yok
Yok canım öyle
Evet.
yok, öyle bir şey yok.
şey mi olur ya?
Yani biz bilmiyorum yani bunu hep genelde büyüklerimizden duyuyoruz yani.
Hangi dünyada yaşıyoruz ya? Yok abim yok.
Motosiklet şeytan icadıdır.
Şimdi başta sorunuz farklıydı.
Öyle şeytan meytan olur mu?
Hani gençler dediniz ya.
Evet.
O zaman kardeşim bak yukarıda giden uçağa da büyüklerimiz dedi ki ha bilmem ne.
Canım ben de seviyorum motora binmeyi.
Eskiden yani.
Şimdi öyle bir şey yok.
Öyle bir şey olur mu ya?
Tamamen güven.
Güven.
Hayır, motora binmeyi ben de seviyorum. Ama yani hızlı da gidebilirsin önünü görüyorsan.
Ya bırak motosikleti. Ne kullanırsan kullan.
Ama burnunu kaldırarak gidersen ön tekeri kaldırıp da havaya.
İster otomobil kullan, ister uçak kullan. Şeyi neyse onu yapacaksın.
Sen geçmişte kullandın galiba abi.
Kaidesi.
Ben kullandım.
Ne kullandınız abi siz?
Ben mobilet kullandım. Enduro tipi. Evet, o vardı.
Mobilet kullandınız.
Günün şartlarını.
Eskiden bu zaman dilimine düşünmediniz mi hiç?
Ne gibi?
Tekrar motosiklet kullanmayı.
Ya gene istiyorum. Ben mesela Harley tipi motora binmek istiyorum.
Yakışır abi sana.
<laughs> Yani istiyorum.
Sakallar da var. Ama motosikletçi tipi yok mu?
Ama yani saygı var mı? Motora bindiğin zaman arabaya binenler seni yok sayıyor.
Evet abi. Ben de tam buraya böyle parmak basmak istiyordum yani.
Yok sayıyor. Gelecek adam beni çarpacak. Sakat, bırak ölsen kurtulursun. Ama sakat kalırsan ne olacak? Birilerine muhtaç yaşayacaksın.
Abi çünkü bizim kaportamız vücudumuz.
Yani o kadar.
Başka bir şeyimiz yok yani.
Ama sana saygı var mı? Adam geliyor bir tampon vuruyor gidiyor.
Yok. Peki dışarıdaki etkenlere, araç kullanıcılarına, motosiklet kullananlar için birkaç cümle söylemek ister misin abi?
Seni yok sayıyor ya.
Saygılı davranmalarını isterim. Onların da taşıt olduğunu bilmelerini isterim.
Çok teşekkür ederim abi.
Yani rica ederim.
Çok teşekkür ederiz amcacığım.
<laughs>
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Yani ben tabii ki motora karşı değilim ama saygı yok. Bana saygı yok. Ben motora biniyorum. Adam beni yok sayıyor. Yok sayıyor, adam vurup geçiyor. Sonra ben sakat kaldım zevkimden ötürü.
Sonra motosiklet kötü.
Motosiklet kötü.
Öldü.
Yani yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Adam gibi binersen ben motoru seviyorum. Özgürlük.
Ruh abi yani.
Ya rüzgar şöyle yüzüne doğru vurdu mu?
Sen cansın abi ya. Sen bizimle birkaç gün takılsana.
Eyvallah. <laughs> Ya eyvallah. <laughs> Ben daha gencim ya.
<laughs> Yerim güllük'te abi, beklerim.
Ben daha yeni genç oluyorum. Sen beni yaşlı gibi görüyorsun, ben daha yeni genç oluyorum.
O zaman en yakın zamanda bekliyoruz abi seni. Bir motosiklet alıp aramıza katılmanı bekliyoruz.
İnşallah.
Her zaman bekliyoruz yani.
İnşallah.
Tanırım. Uzakta görsem yakalarım seni.
<laughs> Eyvallah, ben de sizi. Hadi bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin.
Abicim bir soru sorabilir miyim? Mümkünse. Senin kullandığın bisikletle alakalı, iki tekerle alakalı. İnsanlar dışarıda bisiklet kullanıyorlar, motosiklet kullanıyorlar. Kimsenin kimseye hiçbir şekilde saygısı yok, sevgisi yok. İki teker hakkında insanları yöneltecek ya da işte onların daha dikkat edebileceği birkaç cümle söyleyebilir misin? Ya da rahatsız olduğun şeyler var mı? İki teker kullanmış olmana rağmen soruyorum bunu.
Vallahi bu senin yaşama bakışınla ilgili. Ben bunu ortaokuldan beri biliyorum.
Yani
Bu beni dinlendiriyor yani. Birisi yani spor şimdi moda oldu her şey. Eskiden bana kahveye bununla geldiğim için arabam da vardı, binmiyordum.
şimdi bunu biliyorsun.
Yo, arabaya binmediğimi eleştirenler şimdi kendileri de bisiklete binmeye başladı.
He, demek ki o zaman siz onlara örnek oldunuz.
Ya örneklik yani bu örneklik midir? Ama yaşamla ilgili bir şey.
Yaşamla alakalı.
Tabii.
Ya peki abi dışarıdaki etkenler yani araç sürücüleri size gerçekten bununla alakalı bir özen gösteriyorlar mı?
Valla toplum hangi kuralı insanlar riayet ediyor ki bisikletin veya arabanın yayanın şeyini.
Eli öpülesi <laughs> yapsın abi. Yani çok, çok doğru bir cümle oldu.
<laughs> Yani yaşam, hayat insana yaşarken öğretiyor kuralları falan. Yani böyle yazılı yasal şeylerle falan bunlar çözülmez.
Peki sizce ne olmalı abi? Yani bisiklet kullanan ya da motosiklet kullanıcılarına daha böyle dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyor musunuz?
Vallahi bakın şimdi Antalya'da bisiklet yolu diyor. Ben de bir kurumdan, belediyeden emekliyim işin açıkçası.
Hı hı.
Planla güzel. Yani şehrin %80'inin doluluk oranına ulaştığı bir yerde siz bisiklet yolunu şimdi düşünürseniz, geçmişte bunu plancı yapalım diye önerirken bunu külfet yani yaptırmazsanız 80 yılı 77 yılında Antalya'nın tren şeyi çizilsindendi plan üzerine.
Şimdi kaldırmanın.
Ama herkes alay etti.
Şu anda da bisiklet yollarını kaldırıyorlar.
Yok bisiklet yok. Ben de mesela Teoman Caddesi'nde oturuyorum.
Evet.
Orada gördüğüm, yaşadığım, ha o artel için belki geniş bir alandı. Kısa mesafede.
Işıklarda da.
Tabii ya şimdi bağlantı yolu olmadan işte onu oraya bağlayalım, onu böyle bağlayalım derken onu mesela Atatürk Caddesi'ne yapıldı. Ne oldu? Hazır ki 15 metrelik yol düştü 7'ye, bir araba geçmez. Karşılıklı tren hareket şeyi koyarsanız hem bisikletli için uygun olmayan, araç için uygun olmayan.
Yani o zaman bu yapılan işlem doğru bir işlem.
Bence doğru. Yani ille ana caddeden bisiklet yolu koşul değil ki, ara sokaktan yap, bir alt sokaktan yap, git oradan ne boya orayı da insanlar alışsın.
Yapmak zorunda. Evet. Anladım abiciğim. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın abi.
Ben teşekkür ederim. Siz neyle ilgili?
Çok. Abi YouTube'da motosikletli kel adam yazarsan çıkarım. YouTube kullanıyorsundur muhtemelen.
Neyse.
He, İnternette motosikletli kel adam abi.
<laughs>